yirmi Kasım iki bin yirmi iki Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, birlikte çılgınca eğleneceğiniz günler geliyor. Sevgili Boğa burçları, kariyer hayallerinizi ve büyük ideallerinizi gerçekleştirmeye başlayacaksınız. Sevgili İkizler burçları, aşkta atacağınız ilk adımınız mutluluğa inanmanız olmalı. Sevgili Yengeç burçları, sizinle ilgili düşünceleri onun hayatını etkiliyor. Sevgili Aslan burçları, bu aralar çok ciddi duruyorsunuz ama neyse ki hep çekicisiniz. Sevgili Başak burçları, önümüzdeki günlerde öyle önemli olaylar yaşayacaksınız ki hiç çözülmez olduğunu sandığınız işleriniz yoluna girecek. Sevgili Terazi burçları, bu aralar gözler üzerinizde, ikili ilişkiniz kıskanılıyor. Sevgili Akrep burçları, onunla beraber vakit geçirmenin tadına varacaksınız. Sevgili Yay burçları, bugünlerde çevrenizdeki birisi eğer korkularını aşabilirse size bir teklifte bulunacak. Sevgili Oğlak burçları, duygularınızı söze dökmeniz kolay olmaz, ilginiz karşılıksız kalmaz. Sevgili Kova burçları, sizi yeniden kendi yakınlarında görmek isteyen birisi var. Sevgili Balık burçları, birden çıkagelen birisi size farklı duygular yaşatacak. Günün sözü: kimseyi mutlu etmek için gelmedin hayata. Ne birilerinin istediği gibi olmak zorundasın, ne birilerinin keyfine göre yaşamalısın. Her ne yaparsan yap kimseyi mutlu edemezsin. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.